Canım benim. İki tane erkek iti bir ağaca bağlarsan birbirlerini yerler, merak etme. Boşanmak için önce evlenmek gerekiyor. Ortağından ayrılman için öncelikle bir ortak edinmen gerekiyor. <laughs> Yusuf Benli'den özlü sözler. <laughs> Tamam mı? İki tane alfa sonunda birbirine <laughs> pompa. Şimdi şu anda birbirlerine düşmüyorlarmış gibi görünüyor ama yarın bir gün birbirlerinden rol çaldıklarını düşündüklerinde, ki Trump dengesizin teki, Elon Musk'ı itin götüne sokar yani. Sun Tzu'nun Savaş Sanatı kitabını okumuş gibisin abi. Onun savaş kitabını okumadım ama çok şey gördük. Yani dediğim gibi boşanmak için önce evlenmek gerekiyor. Ortağından ayrılman için öncelikle birisiyle ortak olman gerekiyor. Ve iki iti bir ağaca bağlarsan bir süre sonra birbirlerini yerler. Bu böyledir yani. İki erkek alfa sürekli bir arada kalırsa zaten bu da ya kavgayla ya ayrılıkla sonuçlanır. Kolay şeyler değildir yani bunları idare etmek, bunları sonsuza kadar götürmek kolay şeyler değildir. Yusuf abi demişti dersiniz yani. E Trump'ı da biliyoruz. You fired dedi miydi iş bitiyor. Eğer sen bunu Elon Musk'a dersen Elon Musk da senin altını kazar, kuyunu kazar sonrasında. Ve Trump kovduğu kişiyi itin götüne sokuyor. Eğer Trump Elon Musk'ı kovarsa, ki büyük bir ihtimal bu yarın bir gün. Çünkü Elon Musk ondan rol çalıyor. Trump'ın kendisi bundan rahatsız olacaktır muhakkak. O zaman olabilecekleri siz hayal edin. Trump da aslına bakarsanız çok da başarılı bir insan değil. Ali Koç gibi bir adam yani arkadaşlar. Kaç defa batmaktan devlet kurtardı. Bilmem ne yaptı. Hülle yaptı, hile yaptı. Sahtekarlık yaptı. Çok da başarılı bir adam değil. Ticaret, şöyle söyleyeyim, idare etme, yani yöneticilik idare etme sanatıdır, tamam mı? Siz bir iş yerinde çalıştığınızı düşünün. Patronunuzun böyle bir karaktersiz, şerefsiz, haysiyetsiz bir insan olduğunu düşünün. Ee, orada çalışmazsınız yani. Sonuçta o şirket batar yani. İdareci olmak önemli. Bazen nalına bazen mıhına vurmak önemli. E, Trump'ta bu yok.